Burası Ceylanpınar'ın girişi sınır. Bütün bölgenin dağıldığı yer. Akçakale'ye, Ceylanpınara, Kızıltepe'ye ve Mardin'e giden yol üzerinde ya. Gece saat iki. Garip, hiç kimse yok. Ne asker var, ne vatandaş var. Ben gece bu bölgeye girdiğimde korktumdan dolayı değil. Tam aksine. İnsan gece karanlığında düşman bölgesine giremez yani. Tam aksine. Uykudayken uyandırmamak için. Çok garip bir bölge. Her yer, her tarafa dağılım bölgesi.